Beyler bayanlar, hepiniz Slot Oyunları Memo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk oyunumuz Gates of Olympus bin oyunu olacak. V I P Sinyal arkadaşımızdan gelmiş bizlere otuz liralık bet ile de izleyeceğiz bakalım nasıl bir kazanç ortaya çıkmış. Çok güzel, on, yüz iki çarpanla başladı, direkt on altı bin. Zaten beş yüz x geldi. Aa, bu max win gitmeyecek belki ama yani yüz iki x'te de harbiden güzel bir kazanç çıkması lazım. Bet otuz lira, yapmayın gözünüzü seveyim yani arkadaşlar. Buraya da ödersin ya, değil mi? Ayıp etmezsin öyle. Öyle değil. Ha, kırk üç buçuk bak. Bıçığı da var abi. <laughs> Hepiniz tekrardan hoş geldiniz bu arada. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen ama lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. Ben de her dakika bu hatırlatmamı yapmaya çalışıyorum. Her videoda daha doğrusu. Yalan söylemiş de olmayalım şimdi. <laughs> Artı beş geldi. Sizlerin de dediğim gibi maksimum rekor kazançlarınızı Telegram kanalından bekliyorum. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda daima benim oynadığım, önerdiğim sitelerin güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. Çıkın çıkın gelin. Ee, Telegram kanalına da daima üyeliklerinizi bekliyorum. Seviliyorsunuz. Üyeliklerinizi mi? Arkadaşım ne üyeliği? Yani Telegram kanalınıza katılmanızı bekliyorum diyelim. Yalan yanlış açıklamalarda bulunmayalım değil mi? Şaşaladık. Kafa gitti ya, yemin ediyorum kafa gitti. Sıcaktan var ya, beynimi almadı. Bu da son spin. Vallahi güzel. Vallahi otuz liralık bet ile otuz bir bin beş yüz elli dört liralık bin x'lik bir kazanç. Tebrik ediyorum V I P Sinyal arkadaşımız da V I P Sinyal. He? Geçiyorum sıradaki oyunumuza. Wild West Duels oyunu ile devam ediyoruz kaldığımız yerden sizlerle. Sklor elli dokuz arkadaşımızdan gelmiş. Yine sevdiğim, Telegram'da sevdiğim arkadaşlarımızdan bir tanesi kendisi. Tekirdağ, Tekirdağ. Tekirdağ'a gitmişliğiniz var mısınız hiç Tekirdağ'a? <laughs> Haydi birazcık daha white var ya. on beşin üstünde olsun white'lar babacığım. altı x de biraz düşük geldi gerçi.
on beş watt. beş çarpan çıkar bir de. üç. Okey okey okey. Not bad abi. Vallahi not bad. Not bad ha. Tütü maşallah benim kızım. Tütü maşallah. O nasıl kaşlar, o nasıl gözler. Tütü maşallah. La bu nasıl bir haber? Karşıma çıkan habere bak ya. Aa, Adana'da kırk yaşındaki <laughs> X kişi sürekli güldüğü için kendisine cenazelere gitmeyi yasakladı. <laughs> Çok iyi. Tebrik ediyorum Scholar elli dokuz arkadaşımıza iki liraya iki bin sekiz yüz altmış liralık kazanç. Mükemmel olmuş. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza. yedi buçuk liralık bet ile Saray Rüyası oyununu izleyeceğiz. Yasin Şimşek arkadaşımızdan gelmiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. iki yüz elli x'i de indirdi maşallah. Daha var mı çatlayanlar, patlayanlar? Ha? Ah ano. Söylemek mi lazım? Ay kırk bir yetmiş. iki yüz elli x'e çarpılınca abi yedi buçuk liralık bet ile on bin yedi yüz elli sekiz liralık harika bir kazanç olmuş. Geçelim sıradaki oyunumuza. Exo sağlaysın Keep M oyunu ile devam ediyoruz. Kimden? Your Mom Was Angel. Oh, senin annen bir melekti yavrucuğum. <laughs> Senin annen bir melekti yavrucuğum. Bunu asla unutma lütfen. Bu oyun da çok güzel bir oyun ha. Valla güzel oyun yapmış Hexol. Ben seviyorum yani. Kaliteli kaliteli. Abi Hexol'un oyunlarının çoğu güzel ya. Çok nadir kazanıyoruz belki ama şöyle farmdan yüksekten girersek bazen inanılmaz güzel ödemeler yapabiliyor. Geçen denediğimizde mesela çok küçük ödeme aldık beklediğimizden. Oy bin mi? Şaka yapıyorsun ya. Yapma böyle şeyler bak, izleyenlerin kalbine kalbine inecek. <laughs> İki tane geldi. Oy iki bin x yaptık la. Oy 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 oy. iki bin kırk sekiz x. Çok güzel abi. Son iki spin artık. Ee, vallahi çok güzel ekran yakalamışsın ya. İki tane de geçen yakalayınca direkt iki bin x olmuş. Umarım e, daha da güzel kazançların olur. Tebrik ediyorum. Your Mom Was Angel arkadaşımız da iki liraya yirmi dört bin mi? yirmi dört bin mi? yirmi dört bin altı yüz on üç liralık harika bir kazanç. on iki lira lan ne yirmi liralık beti. on iki liraya pardon, kusuruma bakmayın abi. Tebrik ettik. Geçtik sıradaki oyunumuza. Deus versus Hades oyunu ile devam edeceğiz. bir liralık bet. Kimden gelmiş? Samet Erol arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Okey. Alright, alright. Sizden gelenlerin olmazsa olmazı diyebilir miyiz Allah abicim? Agacığının. Tütü maşallah benim kızım. Tütü maşallah.
Abi üç x, sekiz x, dokuz x zınk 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 altı spin kala zaten hazır. Vallahi hazır. Sadece premium semboller bekleniyor artık. Zınk bin beş yüz. bir liralık betile de yani gerçekten inanılmaz güzel kazançlar sağlatabiliyor bu oyun ya. Zınk altı yüz altmış. Bu da son spin altı yüz lirada buradan bir liralık bet ile beş bin doksan liralık harika bir kazanç. Tebrik ediyorum Samet Eroğlu arkadaşımızla. Geçiyorum sıradaki oyunumuza sizlerle beraber. Aha gene Zeus versus Hades. Bu sefer Zeus modunu izleyeceğiz. Uzun zaman olmuştu Zeus modunu izlemeyeli. Genelde hep Hades, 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 Hades. Bu da Şivas arkadaşımızdan gelmiş bizlere yedi buçuk liralık bet ile. Bakalım kendisi nasıl bir kazanç çıkartmış abi. iki x'in yanına bir de yirmi beş x yakışırdı da on x de olur be. Hadi, hadi, hadi okey olsun. Yani yirmi beş x bir başka olurdu. O da olurdu ama bir başka olurdu. <laughs> Şeyin öyle bir e, diyaloğu vardı abi. Neydi o adamın adı be? Aa, dizi çekiyor hatta gibi de gibi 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 kim yazıyordu gibi gibi? Gibi. Neydi o adamın adı? Feyyaz Yiğit, Feyyaz Yiğit. Doğru, Okan programında. Doğu da olur ama Fa gibi olmaz. <laughs> on x de olur ama yirmi beş x gibi olmaz. <laughs> Maşallah bir spin kala bir iki x daha geldi. Hep de küçük x'leri, x'leri attı ya, yemin ediyorum Allah cezanı vermesin ama tabii ki mükemmel kazanç burada, şükür diyeceğiz. Baksana yirmi iki bin falan atıyor yani. Ay ay ay, keşke birazcık daha premium sembol olaydı. on dokuz bin yüz yirmi beş lirada buradan yedi buçuk liralık bet ile altmış bir bin altı yüz kırk iki liralık harika bir kazanç. Daha da güzel kazançların olsun Şivas. Geçelim sizlerle beraber sıradaki oyunumuza. dört liralık bet ile Wild West Duels oyununu izleyeceğiz. Duel gelmiş abi Gökhan arkadaşımızdan. Bet güzel. Duel'i de severiz ha. Hadi bakalım nasıl bir kazanç olacak.
Abi bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Of. Ya bak yemin ediyorum var ya bu pragmatiği döveceğim ya. Hep gidiyor küçükleri vuruyor bak. Gene üç x'i vurdu. Oo, full küçükleri vuruyor. Şerefsiz ya. Ama tabii mükemmel bir kazanç yani. kırk altı bin abi şuraya bak. Bunda hepsi açılır mı? Yok. Ha, yine gitti iki x'i vurdu gördün mü? Şerefsiz bu pragmatik ya. Vallahi bir, bir ipnelik seziyorum. Sizi gözlük değiştirmez, götlük değiştirir hesabı. <laughs> Bu da pragmatik. <laughs> Pragmatiği gözlük değiştirmez, götlük değiştirir. Tamam bunun üzerine çok gidecek mi? Mesela ya bu kadardır. Yani maksimum yapabileceği bir kere attı zaten güzel ekran. La Gökhan arkadaşımızı tebrik ediyorum. dört liraya kırk altı bin yüz doksan iki liralık harika bir kazanç olmuş. Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videolarını Telegram kanalından bekliyorum. Oynadığım önerdiğim sitelerin linkleri de yine aynı tarafta mevcut. Çıkın çıkın gelin Telegram'a da. Kapımız daima herkese açık. Sizler de üyeliklerinizi nasıl karıştırdım ama <laughs> önerdiğim sitelerden açabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Seviliyorsunuz. Like ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.